Size iki lafım var kardeşlerim, bırakın bu ayakları. Kodumunun rizelisi dinle, senin anan bacın yok mu lan ibne? Derdi yok ama ağlıyorsun diye senin baban vermemiş sana terbiye.
Ey.
Hani ya başkan kurduğunuz takım olmayan takıma oldunuz ya güvey. Alavere dalavere gelevere aldınız işi. Kim bilir neyin kafasında, neyin tribinde, neyin etkisindeydiniz. Doğru söyleyin, yürek mi yediniz?
Ya.
Yapmadınız mı hala burağı forveti? Küçükken topun inşaata mı kaçtı?
Eagle.
Kim sikti de seni böyle gevşedin? Sen benzinle ben esterle geldim. Bendeki taşşağı hazmedemezsin. Adanın adı değişip yolundan sap. Amuruna rapi sat poserini yap. Evde yemeğe kimyon kat. Manita tekmeyi bastı oldun sap. Yaptığınız mizahla dalga geçiyorum. Bu saatten sonra rapçi sikiyorum. Varsa götü olan Siirt'te bekliyorum.
Siirt.
Tek grup değil alayına gidiyorum.
What the fuck?
Başlıyorum sana daha ilk satır. Fazla acıtma aslan çek batır.
Pedofili.
Defactoda beslenmez katır. Beni kendinle bir tutma ayır. Kabinde yapıyorsun analdan. Senin beynin hepsi samandan.
Yala. Saman.
Pedofili olamazsın yalandan. Aslan giriyor şimdi anandan. Ayvalığa gelin olmuş gidene bakın hele şu kahpeye.
Gerdek.
Kırmızı kule ince beline, gizli amguardlıkta tanımam üstüne. Lan ibne, lan ibne, aslanın disiyle kaldınız hamile.
Toho.
İki pezevenk yaşıyor Diyarbakır'da, yaşı büyük diğerinden biraz olsa. Üç yılını harcadı ünü uğrunda, takip atmadığı kız yok piyasada. Elit mizahıyla şen şakrak, götüne şampanya şap şap şap, sanayide ağzı lak lak lak. Yaptığınız mizahla dalga geçiyorum. Bu saatten sonra rapçi sikiyorum. Varsa götü olan Siirt'te bekliyorum. Tek grup değil alayına gidiyorum.